Gelelim Fenerbahçe transfer gündemine. Geçen hafta tam bu zamanlar Saben Lee'yi konuşuyorduk. Üstüne bizim yayından sonra da transfer sürecinin olacağını öğrendik. Ertesi yayın Sosyete Kulübü'nü konuştuk. Sonra Saben Lee'den vazgeçti Fenerbahçe ve Maccabi'ye doğru yola çıktı söylendi. Sonra sırasıyla Dennis Smith Jr., Jordan Ford, bugün Blakeney haberini gördüm. Sonra Lloyd'un haberi çıktı. Lloyd da Monaco'ya dönüyor. Özgür abi telefon sesini kısabilir misin senden ricam? Ve şu an bu 5 oyuncunun adı çıktı. İkisi gitti gibi. Saben Lee ve Lloyd. Geriye Blakeney, Jordan Ford ve Dennis Smith Jr. kaldı. Uğur, ne diyorsun?
Jordan Lloyd'e ben teklif yaptığımızı düşünmüyorum. Bence Jordan Lloyd zaten Furkan'ın sakatlığıyla beraber geçen hafta Sosyete Kulübü'nde konuşmuştuk. Djordjevic, Obradovic zaten transfer istediğini söylemişti. Lloyd da eski oyuncuları. Monaco'nun zaten çok ciddi bir üçlük problemi var. O problemi çözmek için Furkan'ı almışlardı. Furkan'ın denklemiyle beraber o problem yine ortaya çıkacakken yine takımda tanıdıkları tek üçlük atabilen oyuncuyu almaları çok normal. Diğer transferlerin hepsiyle ilgili şüphelerim var. Yani Dennis Smith Jr. NBA'de büyük hayal kırıklığı yarattı ama yine son sezonları, son iki sezonu derli toplu geçirdi. Acaba o bir dönüşle beraber kariyerine bir ivme kazandırmak ister mi diye bir heyecanım var. Ama yani Fenerbahçe'nin de NBA'de takip ettiği oyuncular böyle çok biraz daha hani ne bileyim tam bir kıstas göremiyorum. Hani şu tip oyuncuları takip ediyor, şu fırsatı bekliyor gibi bir şey söyleyemiyorum. Normal şartlarda bence Dennis Smith Jr. Hücum ve savunmada yaratacağı etkiyle, muazzam fizik gücüyle, delici özelliğiyle hani Avrupa'ya geldiğinde net şekilde fark yaratabilecek oyunculardan. Belki altı sezon onu bekliyorum. Yani Saben Lee'yi ben Fenerbahçe'nin alması yani kolay kolay bir karar değildi açıkçası. Ondan dolayı takımı suçlamıyorum. Muhtemelen belki kaçan balık büyük olacak ve pişman da olacak ama Fenerbahçe'nin hemen onu zaten daha Jagars problemi, daha Jagars'la ilgili kafada net bir şey oluşmamışken bir de Saben Lee'yi almamış olmasından dolayı takıma kızmıyorum. Saben Lee'yi muhtemelen herkes Maccabi'de izleyecek ve bir sene sonra iyi de geçirirse orada o zaman elit takımlarında transfer sezonun başında yer alacaktır. Belki bunlar arasında Fenerbahçe'de olacak ama zaten bir de Jagars varken Fenerbahçe'nin daha net bir oyuncuya gitmesi lazım bence.
Özgür abi.
Birincisi yani bir kere markette çok oyuncu yok. İkincisi bence Saras Hoca net bir point guard istiyor. Yani böyle 1,5 numara, 2 numara. Çünkü elinde bir Baldwin var bence. Baldwin yani çok eski dönem olmasa bile yeni dönemde 1,5 numara diyebilirsin. Ama net bir SG yani shooting guard bence. Pull-up'ları, kendi skorunu yaratması. Biraz daha böyle Calathes aklı olan bir guard istiyor ama zaten Avrupa'da da şu anda 18 takım var. 18 takımda da 18'inde de yani kör topal bir point guard var mı desen bence yok. 5-6 tane falan var. Yani çok değerli şu anda o pozisyon. Belki de hiç hoca almayabilir diye düşünüyorum. Yani net kafasındaki oyuna uyan bir oyuncu bulmadığı sürece almayabilir. Çünkü Ben bugünkü maçta Hayes'in benim kafamda şöyle bir soru işareti vardı Fenerbahçe Beko'da sezon başında. Hayes'le hoca nasıl anlaşacak diye çok merak ediyordum. Çünkü Hayes bence olimpiyat elemelerinde Dream Team'de olduktan sonra daha çok top kullanmak isteyip süperstar havası alıyordum. Yani o istiyor, yani artık ben bu takımın sahibiyim havası istiyor. Hoca da bence onu kullanım şekli olarak top yönlendirici özelliğini daha çok kullanmak isteyecek diye düşünüyorum. O yüzden de çok ekstrem bir oyuncu olmadığı sürece, yani point guard özelliği olmayan, yani short roll olmayan, kenarlarda şutörleri, yani Bonzie Colson gibi bir oyuncum var sonuç itibariyle. Diğer tarafta Hayes var. Yer yer Baldwin var. Hepsi atabiliyor oyunculardan. Short roll oynayamayan bir gardı çok alacağını düşünmüyorum. Saben Lee'ye gelince Uğur'un dediklerine katılıyorum. Yani şimdi Fenerbahçe Beko böyle oyuncu özelinde bir takım değil ama şöyle de bir durum var. Oyuncuyu çok 4 kere falan canlı izledim. Baldwin'le de ikisi böyle, yani tamam Saras Hoca'nın oyun stiline uymuyor ama yani izlemesi çok keyifli olur. Yani biz bu basketbolu biraz oyuncu izlemek için değil mi? Yani kazanmak mı, temaşa sanatı mı, orası biraz tartışılır. Yani benim tercihim Baldwin'in ikisini oynadığı bir düzeni çok merak ediyorum aslında. Çok da ikili değişik olabilir. Ama aynı tip özellikte hemen hemen. Yani Saben da Baldwin gibi, Baldwin pull-up atabiliyor. Saben dele de biliyor. Pas özelliği de var ama EuroLeague sertliğinde değil ama Saben'da. Yani ama Saras Hoca onu da öğretebilir diye düşünüyorum. Daha 99'lu galiba. 25 yaşında diye biliyorum. Saras Hoca'nın elinde de çok değişik bir guard olabilir diye düşünüyorum. Diğer oyuncular konusuna gelince Lloyd'la yani Baldwin varken Lloyd'un alınması bence çok büyük lüks, onu söyleyeyim. Yani ikisini yan yana oynatmak büyük meziyet ister. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Monaco'ya gidiyor değil mi? Öyle bir söylenti vardı bugün ama.
Evet. Söylentiden ötesine geçti gibi.
Bir de Çin Ligi'nden gelen oyuncunun da ben çok EuroLeague'de bu zamana kadar çok başarılı olduğunu görmedim.
Bilekli.
Yani çok zayıf bir lig, yani zayıf derken savunma anlamında zayıf. Skor anlamında çok yüksek bir ligin EuroLeague'de ben biraz hocanın bekleyeceğini düşünüyorum. Aralık ayını NBA'den düşen olur, bir şey olur. Yanlışlıkla Micic <laughs> Charlotte'dan kontrat almaz. Onur'a tekrardan dönmek ister. Başka bir transfer isteyeceğini düşünüyorum. Yani belli olmaz. Yani bence point guard özelliği olan bir oyuncu peşinde hoca. Bence Calathes konusunda da büyük yanlış yaptığını düşünüyordur diye düşünüyorum.
Bir kere 5 oyuncunun da profili birbirinden farklı. Yani evet, ortak kesişim kümeleri var ama yani birisini alsan başka meziyet sayıyorsun, öbürünü alsan başka meziyetler sayabiliyorsun. Ben biraz burada İbrahim Kutlay ne dedi ona bakmaya çalıştım. Çünkü belli ki Uğur Ozan Sulak'la konuşulmuş ve bence istemeden programda ağzında biraz profili kaçırdı.
Üstüne bir de Monaco Maccabi maçını da seyredince biraz daha Lloyd övgüsü gözlerden kaçmadı. Şimdi şu net, Fenerbahçe bir yay gerisinden dış şut katkısı verebilen, ceza kesebilen bir tane kısa arıyor. Söylemler içerisinde var ki Jasikevicius'un hani Wilbeck'in kaybında ortaya çıkabilecek profillerden birisi bu. Saras'ın profiline baktığımızda hücumda ve savunmada pozisyon kaybı yaratmayacak bir fizik kalitede oyuncu istediği de net. Burada mesela Jordan Ford geriye düşüyor. Jordan Lloyd da keza burada savunma tarafında yer yer geriye düşebilir.
Çok bence
Dennis Smith Jr. mesela burada bir kısımda öne çıkıp bir kısımda geri gidebilir. Şimdi Blakeney son 5 senesinin kariyerinin 3 senesini Çin'de geçirdi. Biz şunu görürüz Amerika'daki oyuncularda NBA'de. NBA'de kontrat bulamayınca bir para için Çin'e gider. Bir sene bir Çin atar. Ya Avrupa ya da tekrar NBA G League atar gelir. Oyuncunun son 2020'den bu yana sonraki kariyeri Çin'de gelişti. Yani Çin'de de para kazanıyor yani buradaki motivasyon ne olacak? Şimdi bazı oyuncuların motivasyonu mesela Saben Lee yıllık 170 bin 200 bin dolar civarı bir şey oynuyordu. Bu oyuncunun motivasyonu başında parasını arttırmak vardır. NBA'ye gitmek de olabilir. Diğer motivasyon şekli NBA'ye dönmek oyuncularda. Bu olabilir. Bazı oyuncular Avrupa için dönmek isteyebilir. Avrupa'da büyük olmak için. Yani motivasyonlarını göz almak lazım. Blakeney'nin motivasyonunu ölçemiyorum. Para desen alıyordu, aldı da. Artık başka bir motivasyonu mu var? Tabii tamamen oyunla alakalı bir motivasyon olması lazım. Çin'den Amerika'ya da dönebilir. Yani Avrupa'ya uğramak zorunda da değil Amerika'ya gitmek için. Orayı çok anlayamadım. Oranın içinden geçiyor bu arada. 20'şer, 30'lar, 40'lar sayı içinden geçiyor. Ama Jasikevicius sadece atan değil, sadece tutan da aramadığını ben anlıyorum. Biraz daha top kontrolü bu 5 oyuncuda da öne çıkan özellik top kontrolü, bu ball handling denilen top kontrolü özelliği 5 oyuncuda da iyi olması. Dış şut, yay şut, yay gerisi ve fizik kalite. Burada adres Dennis Smith Jr.'a çıkıyor. Eğer gözü Avrupa'ya dönerse ki Dante Exum sakatlığından sonra Dallas Mavericks tarafından da böyle bir arzulanma işi var gibi okudum. NBA'den hala bir kontrat alabilme işi var ama alamaz. Tıpkı Larkin'in geçen programda söylediği gibi işte bir menajerime sordum Avrupa'dan benimle ilgilenen var mı tarzı. Dennis Smith Jr. da böyle bir soru sorduysa bir kere asist, top çalma lideri olur mu? Zorlar diye düşünüyorum. Yani çok hakikaten yumuşak elleri var. Çembere saplanışları tam Fenerbahçe'nin aradığı tarzda. Yay gerisi cezaları nasıl keser?
Ama çok, çok kötü, çok kötü yani ben gerçekten, ama işte o da 26 yaşında ve NBA'de yani bakalım Avrupa'da ne olur ama NBA'deki şut performansı zaten kariyerinin Avrupa'ya geçmesinin nedeni şut atamaması zaten nedeni.
Ne? Ya ben biraz daha şey tarafıyla ilgileniyorum. Wade Baldwin kariyer sezonunda kimle oynadı abi yanında?
Lorenzo Brown oynadı.
Lorenzo ile herhalde.
Yani Lorenzo'nun daha dengeleyici bir unsur olduğunu biliyoruz değil mi? Mesela Dennis Smith Jr. dengeleyici bir unsur olur. Wade Baldwin'i kademesini kapatır. Yani 6 numara 8 numara futbolu. Bunu yapar. Mesela ben isterim Dennis Smith Jr.'ı. Saben Lee riskine girerdim. Onda mevcut düzeni sürdürmede. Yani burada bir mikrodalga etkisi yaratacaksın. Gelişme payı, biraz potansiyel bir oyuncu kısmı ve acele transfer kısmı bu. Yani böyle denilebilirdi. Jordan Ford Avrupa'ya çok iyi giriş yaptı. 5 sene önce oynadı Avrupa'da ama 3-5 maça çıktı. Bu seneye gene giriş kabul edelim. Yani İtalya'da hem Euro Cup'ta hem sezona iyi başladı. Ama mesela 1.85 ve sıska guard demeyeyim ama biraz daha Wilbeck'in fiziğinde bir guard. Wilbeck'inden biraz daha kısa. Mesela Jasikevicius Wilbeck'in ısırganlığını alamayabilir Ford'dan. Wilbeck'in ısırgan dinamizmi yüksek bir oyuncu. Bunu alamaz. Jordan'la güvenilir bir el. Yani EuroLeague nezdinde kendini kanıtlamış güvenilir bir el. Şaşırmıyorum. Blakeney de riski çok fazla tutarsa skor gücü de çok yüksek bir oyuncu ama işte Çin'de 3 sene geçirmek acayip geliyor bana. Yani oradaki o 3 sene onu Avrupa sertliğine adaptasyonda problem yaratabilir diye düşünüyorum. Burada fizik kalite, hadi dış şutu geri alıyorum. Dengeleyici unsur, savunma ve çember deliciliği biraz Dennis Smith Jr. öne çıkıyor gibi geliyor bana.
Ben söyleyeyim mi ismi esas? Senin bu söylediğin profil. Avramovic.
Ama CSK'dan çekebilir misin onu?
Avrupalı.
Çünkü CSK'da iyi para alıyordur. O biliyorsun.
Yani tam hocanın oyuncusu. Avrupalı, kafası çalışan, set hücumu olabilen, delebilen, şutu olan, savunması sert. Avramovic yani net yani. Profil bu.
Ben mesela kendi listeme baktım, tamam mı? Bu sene rapor yazdığım ve daha listesinde tuttuğum kaç oyuncu var diye. Sadece G League, yani bu sene free agent'larda Amerika'dan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 oyuncu. Ve bunlar hala transfer edilebilir şeklinde. Ama bu 23 oyuncu içerisinden bence sadece 3 tane falan Fenerbahçe'nin Jasikevicius'un profiline uygun. İşte Ekim ayında böyle bir şey yaşamanın problemi de bu abi. Yani burada çok geç karar da veremezsin. Bence sabah gece yattın, sabah kalktın kararı da vermemen lazım. Zor yani. Ama doğal olarak da mesela bir izleyici olsam şu an, bizim yayını izlesem ve bizim konuştuklarımızı duysam bir izleyici olarak şunu düşünürüm. Abi o zaman hani herkes genel menajer olur. Genel menajer, işte scout şefi, koç, asistan koç, bunların hepsi analiz ediyor. Onların da zaten bizlerden farkı bu işi orada para kazan. Bu kriz anlarında çözüm üretebilmek, doğru nokta atışı atabilmek. Unutmayalım ki Kendrick Nunn da geçen sene bu dönemlerin 3 aşağı 5 yukarı 15 gün 20 gün yanlış hatırlamıyorsam zamanlarında gelmişti ve Euroleague'i değiştirmişti. Uzun süre konuşulmuştu. Bugünkü maçta gösterdik Fenerbahçe'nin tempoyu belirleyebilen bir oyuncu veya Wade Baldwin de gitmeye başladı. Onu da biraz durdurabilecek, baba biraz sakin olalım diyecek oyuncu tarzına ihtiyacı var. Lider özellikli bir oyuncuya da ihtiyacı var.
Eskiden satın almacılık yaptım. Uğur da satın almacılık yapıyor. Yani satın alma pozisyonunda. Talep gelir, tamam mı? Buna göre de sen alternatif hizmet sektöründesindir bu. Para vardır, tamam, bir de hizmet kalitesi vardır. Bu yani fiyat arttıkça hizmet kalitesi artabilir. Şimdi Fenerbahçe'de soru şu. Saras'ın talebi geç mi gitti? GM alamadı mı?
Yani bence burada sorulması gereken soru bu. Yani bu kadro, yani Scottie Wilbekin varken hocanın kafasındaki kısa rotasyonu bu muydu? Bence Wilbekin varken de soru işareti vardı. Yani burada talep mi gitmedi, GM mi alamadı? Yani Fenerbahçe Beko'nun bence en büyük problemi bence işte yani neyse o GM işte genel menajer, takım menajeri kimse oradaki durumdaki Saras Hoca talep iletti, oyuncu portföyünü mü ayarlayamadılar, alamadılar, yoksa Saras Hoca geç mi söyledi bu talebi? Yani bu konu bence bütün sezon tartışacağımız konu. Yani bu oyuncular da hocanın istediği oyuncular değil bence. Yani hiçbiri, hepsinin bir tane eksiği var, bir şey eksik. Bir de guard oynamış efsane bir koçun guard beğendirmek de çok zor bu arada. O da ayrı bir konu. Günün sonunda ben söyleyeyim, Fenerbahçe Beko Zagars'ın eline bakar. Onu söyleyeyim.
Valla şimdi chatte de senin soruna cevaplar geldi. İşte bence GM alamadı abi tarzı, GM almadı bence tarzı diye birkaç yorum geldi. İşte Timberlake Justin, Ironfoot'tan, Atahan'la Bale'den, ikisi de Özgür abiden, Buğra Bingöl'den. Ben biraz ya Jasikevicius, Obradovic, Itoudis, Ergin Ataman tarzı koçlar. Bunlar tam kontrol isteyen koçlar. Yani biz hep bunu transfer yayında konuştuk Uğur'la. Ya sen al hoca oynatmadı futbol yorumcularının tarzı. Sen al hoca, sen al başkan. Hoca oynatmasın tarzı gol gol yaparken biraz bunu söylemeye çalışmıştık. İşte Ömer Faruk Yurtsever tarzı. Bence bu Jasikevicius'un tercihi. Oyun kurucu tercihi. Bugün mesela iki maçtır en çok gördüğümüz işlerden birisi Melli ve Nigel Hayes'in top getirip kısaları dipten perdeyle çıkarıp ilk top buluşturması hücumun ikinci aşamasına sete geçtiğinde. Bu rastgele gelişmiş bir organizasyon değil. Fenerbahçe'nin 4 numaralarını merkeze koyduğu, istasyon yaptığı bir oyun stili. Jasikevicius bence orada farklı bir şey planlıyor. Bu doğru mu değil mi bunu tartışıyoruz.
Melli de çok hazır. Melli de çok hazırlamış.